Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Evet. Rico çıktı bana bir kez. Şu bir kutudan Rico çıktı. 6 tane büyük kutu açtım, Rico çıktı. Baksanıza arkadaşlar, güncelleşmiş. Güncellemeyi görenler yorum atsın. Şimdi Rico canı. Arkadaşlar şu son zaferi geçemedim. Son zaferi geçseydim PC Paris German Sel kostümü kazanmak için mücadeleyi tamamla. Ulan Neymar Junior olsa şaşmam. Neyse şimdi hesaplaşma mı oynasam? Yok. Elmas kapmaca mı? Robot işgali. Robot işgali oynuyoruz arkadaşlar. Evet. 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 İlk dalga nerede geçecek? Şimdi ilk dalga bakalım. Şuradan geliyor, şuradan. Aha. Arkadaşlar bize doğru geliyorlar. Bu arada şimdi dördüncü dalgada hangi sandık çıkacak? Şuradan geliyor, şuradan geliyor, bana ateş ediyor. Şuradan geliyor, şuradan geliyor. Benim yanıma geliyor. Kime? Hayırsın. Kaybettiniz. Hadi bakalım. Ulan. Duydunuz mu arkadaşlar? Ben oraya tek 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 uçurum. Ulan ulan ulan. Uy, dev robot geldi. Dev robot öldürecekler. Boss. Hey, time is over. Ulan benim peşimde. Ulan babacı çıktı, babacı çıktı bu da başımıza, babacı. Ulan gel gel gel. Gel gel. Hadi kuç kuç. Ulan geliyor geliyor. Ulan beni öldürecekler. Öl. Ulan bunu takım yanına götürmeyeyim en iyisi. Allah. Ya bir çıkacaktım orada. 2 dakika 6 saniye.
Şimdi elmas kapmacayı oynayalım. Keşke 10 jetonluğuna mega kutu verseler. Bence sayılı olsun. Bir jetonluğuna küçük kutu. 5 jetonluğuna büyük kutu. 10 jetonluğuna mega kutu ne güzel olur arkadaşlar. Yıldız jetonluğu. Ulan gelme gelme gelme. Sakin ol. Let's go. Konnichiwa ticket. El Primo uçtu adeta. Kaç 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 kaç. Ayıco'yu spamladılar. Ulan Ayıco Ayıco. Diyor adeta. Zigzag zigzag. Zigzag zigzag dikkat. Allah. Öldü. Uçurum. Ben öğren. Bir tatlı uçurum. Ölün, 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 ölün. Cannon Ultimate Power. Ayıcı çıktı. Yeah, maçın adamı ben. Ya ya, oyunun adamı. Yani yıldız oyuncu ben. Evet, bu Ahmet. Evet, şimdi 5 bir jetonluğuna bunu verseler, bir yıldız jetonluğuna bunu verseler güzel olacak. Şimdi arkadaşlar, ödül avını savaş topu maç yapacağız arkadaşlar. Evet, biz de fena değil. Biz arkadaşlar şimdi oy! Bu Nitacılar arkadaşlar. Bu Nitalar var ya, daha yeni oynuyor galiba. Ulan! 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 Oh, ölecektim. Ölünce sesi çok komik.
I do not come in peace.
Arif Yusuf. Öldürün. Zangız zangız zangız. Hemen kaç. Kaç. Ulan. Arkadaşlar ayıp ettiler ya. Koş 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 bomba. Arkadaşlar ölecek. Yes.
I will be back, do not run away.
Oy, öldürün. Top bende. Öndeyim. Nita. Alırız. Evet. 20 jeton bu sandık. Dandik mutlu sandık. İşte. Şimdi alalım. Toprağın çöktü ama bir şans daha dileyebilirim ona. Şimdi. Tövbe tövbe. Ulan şey Koçuk enişte yani kol çıksa neyse. Shelly niye çıkıyor? Shelly niye çıkıyor arkadaş? Hadi bu şey formalı olsa neyse. Paris Saint Germain forması olsa neyse. Ani, ani, ai, dandi. Ölme, ölme. Ölme. Evet arkadaşlar. Uy, ayı, ayı, ayı. Ölme. Hadi be ya. Ya sıfır.
Bu bayağı rütbe ya arkadaşlar. 15. rütbe. Ne kadar da çok. Bu bayağı bir rütbe yapmamız lazım. Ya boyamama çok az kaldı ya. Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Wow yeah. Hadi görüşürüz.